Şurada ne var abi kırmızı?
Çoraplar var.
Çoraplar var.
Yavaş.
Çorapların işte yanında altınlarım vardı.
Kanka orada dur çıksınlar da baksana.
O diplerde işte.
Tamam, bir tane lacivert çanta gördüm.
Evet. Orada şey, paralarım vardı.
Alsana kumanda o köşede. Tamam dur.
Şurada da altınlarım vardı.
Ver abi onu.
Tamam.
Bak onda da bir sürü var içinde.
Tamam.
Diplerinde.
Ablam sen onu polis arkadaşlar burada.
Tamam sen al.
Polis arkadaşlarla beraber teslim edeceğiz.
Polis arkadaşlar bir...
Ben şimdi
Evet, evet onda da para var, para var. Sen ne yapıyorsun? İki
atmıyorum ya, atmıyorum. Burada yanımda.
Atmıyor, çıkarıyor sana verecek abi.
Atlı
Ya bizim amacımız zaten burada sizin olan şeyinizi, mağduriyetinizi bir şey yapmak. Yani başka bir...
Yok hayır, boş gibi duruyor da çünkü kağıt ya para.
Kumbara var burada 3 tane.
Evet.
Atın bana.
Ha.
Gökhan şunları alsana.
Şuradaki altınlarım.
Abla.
Abla altına bir şey olmaz. Altına o
Ver.
Bir tane çıkaralım
yanacak olan bir şey değil.
Sıcak ha, dikkat et.
Nerede oldu?
Burada da kumbara.
Bir de şey kumbarada para var.
Abla 4 tane kumbara burada, tamam.
Bak.
Tamam.
Ver ver ver.
Orada.
Şu boş bir
Tamam burada kumanda.
Bak şurada kumbara.
kumbara vardı küçük. Onda da 200-200 var.
Tamam burada burada.
O da orada.
Burada.
Ha, tamam.
Al ablacığım.
4 tane kumbara var bak orada. 4 kutu var.
Altınlar nerede?
Altınlarım şurada.
Ha.
Al abla yüzük.
Evet yüzükler.
Bak orada arkada da var.
Yüzükler.
Bak orada bir yüzük
Bekle, bekle.
Evet
Bir
daha var.
kolyeler.
saniye kolye, bir saniye acele etme.
Tamam
Gökhan ayağına çek.
Sakin,
Çek.
acele etme.
sakin.
Bak şu bak.
Tamam ablam, ablam bir saniye. Yavaş yavaş ben açayım.
Recep sen misin? Ayağını çekin şu ayak kimin?
Sıkıntı yok.
Tamam çekiliyor kumanda, sıkıntı yok yok.
Ayağını çek.
Altına bir şey olmaz.
Bekle, hepsi burada ablam, bir saniye. Bir saniye, bir saniye abicim, tamam torba burada.
Abi bak orada da yüzük var. Karışma.
Şöyle düzgünce torbayı alalım şuradan. Heh, gel ablacığım. Bak, çantam burada bak. Bir saniye, çantanı yavaşça açıyorum.
Çantan açılmış çantası.
Tamam, açılmış zaten.